Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Coğrafya soru çözümüyle tekrar karşınızdayım. Bugünkü konu başlığımız hem onuncu sınıf coğrafyasının hem de T Y T coğrafyasının önemli konularından birisi dünyanın tektonik oluşumu ve jeolojik zamanlar konusu. Konu başlıklarımı kısaca bir açıklamak istiyorum. Tektonizma, tektonik hareketler ya da tektonik oluşum ne demek? Oradan başlayayım gençler. Sonrasında da soru çözümüne geçelim. Tektonizma ya da tektonik oluşum gençler e, mantodaki konveksiyonel hareketlerin yer kabuğunda oluşturmuş olduğu hareketliliğe biz ne diyoruz? Tektonizma diyoruz. Kısaca tanımı bu şekilde, açıklamayı bu şekilde yapabiliriz. Jeolojik zamanlara baktığımızda ise arkadaşlar biliyorsunuz yaklaşık dört buçuk milyar yaşında olan dünya günümüze kadar çeşitli evrelerden geçmiştir. İşte biz bu evrelerin her birine ne diyeceğiz? Jeolojik zamanlar ya da jeolojik devirler adını vereceğiz. Bu e, evrelerin her birinde değişik canlı türleri ve iklim koşulları görülmüştür arkadaşlar. E, jeoloji bilimi de jeolojik zamanlar belirlenirken fosillerden ve tortul tabakaların özelliklerinden yararlanır. Bunu da unutmayalım. Şimdi birinci, toplamda beş tane jeolojik devrimiz var arkadaşlar. İşte e, ilkel zamandan başlıyor. Sonrasında birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü jeolojik zaman olarak devam ediyor arkadaşlar. Ee, bizim için özellikle üçüncü ve dördüncü jeolojik zaman e, önemli. Çünkü Türkiye oluşumunu üçüncü jeolojik zamanda arkadaşlar oluşmaya başlamış. Dördüncü jeolojik zamanda bugünkü görünümünü kazanmış bir ülkedir arkadaşlar. Yani genç oluşumlu bir ülkeyiz. O yüzden özellikle üçüncü ve dördüncü jeolojik zamana dikkat etmenizi istiyorum. Bu küçük paylaşımları, bilgi paylaşımlarını yaptıktan hemen sonra soru çözümlerine geçelim. İlk soruma baktığımda Türkiye'nin tektonik oluşum süreciyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. A şıkkına bakıyorum hemen. Toros Dağları üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. Doğru bir yargı arkadaşlar. Geçiyorum. B şıkkına bakıyorum hemen. Türkiye'nin bulunduğu alanda ikinci jeolojik zamanda Tetis Denizi oluşmuştur. Gençler ikinci jeolojik zamanda şu anda üzerinde yaşamış olduğumuz ee, Anadolu topraklarının tamamı Tetis Denizi adı verilen sularla kaplıydı. Doğru bir yargı bu da. İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazları Kuaternerde oluşmuştur. Dördüncü jeolojik zamana biz Kuaterner diyoruz. İstanbul ve Çanakkale Boğazları da bu dönemde oluşmuştur. Yine doğru bir yargı. Zonguldak'taki taş kömürü yatakları birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. Evet gençler, bu da doğru bir yargı. Ve E şıkkına bakıyorum. Türkiye bugünkü genel görünümünü birinci jeolojik zamanda kazanmıştır. Gençler e, yanlış cevabımız E şıkkı. Zaten soruya girmeden önce bilgi paylaşımı yaparken üzerinde durmuştum. E, Türkiye üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanda oluşmuş bir kara parçasıdır, unutmayacağız. İkinci soruma geçiyorum.
Yukarıdaki oluşumlardan hangileri Paleozoik, birinci jeolojik zamana ait özelliklerdendir demiş. Taş kömürü yatakları bu dönemde oluşmuştur gençler. Doğru bir yargı. Alacağız bunu, kabul edeceğiz. Hersinyen ve Kaledonyen kıvrımları bu dönemde oluşmuştur gençler. bir ve iki nolu öncüller doğru. Cevabımız A şıkkı olacak. Ee, diğerlerine bir bakalım. Alp Himalaya kıvrım sistemi oluşmuştur. Gençler üçüncü jeolojik zamanda meydana gelmiştir. Türkiye'nin bulunduğu alanda Tetis Denizi oluşmuştur. Gençler bu da ikinci jeolojik zamana ait bir özelliğimiz. Tekrar ediyorum. Doğru cevabımız A şıkkı. Üçüncü soruma hemen geçiyorum. Gençler birbirinden uzaklaşan iki okyanusal levha sınırında okyanus tabanında volkanizma faaliyetlerinin görülmesine bağlı olarak okyanus ortası sırtları oluşmaktadır. Ee, buna göre harita üzerinde numaralanmış yerlerin hangisinde bu yer şeklinin oluşması beklenir? Gençler yerin derinliklerindeki mantoda meydana gelen konveksiyonel hareketler sonrası yer kabuğunu oluşturan levhaların bazıları birbirinden uzaklaşırken bazıları birbirine doğru yaklaşır. İşte biz bu uzaklaşma sahalarını, açıklamada bize uzaklaşma sahalarını sormuş. Uzaklaşan, birbirinden uzaklaşan e, levhaların arasında okyanus sırtları oluşur demiş. Gençler Atlas Okyanusu okyanus sırtına örnektir. O yüzden doğru cevabımız hangisi olacak? üç nolu öncül yani C şıkkı olacak. Hemen geçiyorum dördüncü soruma. Gençler yukarıda özellikleri verilen jeolojik zaman veya dönem hangisidir demiş. İlk kara bitkiler ortaya çıkmıştır. Hersinyen ve Kaledonyen kıvrımları oluşmuştur. Ee, taş kömürü yatakları bu zamanda oluşmuştur. Gençler verilen açıklamalar ya da bilgiler birinci jeolojik zamana ya da paleozoik döneme ait bilgilerdir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacak. Beşinci soruma geçiyorum. Bu yerlerde aynı tür canlı fosillerin görülmesi oluşumlardan hangilerine kanıt olarak gösterilebilir? Aşağıdaki haritada üzerinde aynı tür canlı fosillerin görüldüğü bazı yerler gösterilmiştir. Ee, aynı tür canlı fosillerin görülmesi oluşumlardan hangilerine kanıt olarak gösterilebilir? Gençler kara parçalarına baktığımızda arada büyük bir okyanusun olduğunu görüyoruz. Birbirinden uzak binlerce, e, aralarında binlerce kilometre mesafenin olduğu, birbirinden bunca uzak mesafenin olduğu iki kara parçasında aynı türe ait canlı fosillerin ya da canlı kalıntıların olması e, neye kanıt olarak gösterilebilir demiş arkadaşlar. Bakalım kıtaların hareket ettiği. Gençler doğru bir yargıdır. Başlangıçta Güney Amerika kıtasıyla Afrika kıtası e, Pangea döneminde birleşikti arkadaşlar. Zaten baktığınızda bariz bir şekilde görünüyor. Gençler bir yapbozun parçası gibi bu iki kara parçasının birbirini tamamladığını görüyorsunuz. O yüzden kıtaların hareket ettiğine e, kanıttır arkadaşlar. Birinci öncülümüzü alacağız. Kıtaların oluşum sürelerinin farklı olduğu, magmanın yer kabuğunun içerisinde katılaştığı. Gençler cevabımız yalnızca bir numaralı öncül olacak. Yani A şıkkı olacak. Devam ediyorum. altı numaralı sorumuza geçiyorum hemen. Yer kabuğu yapboz parçaları gibi birbirine tutturulmuş on iki büyük ve çok sayıda küçük levhalardan oluşmuştur. Bu levhalar manto üzerinde birbirine yaklaşma ve birbirinden uzaklaşma hareketi gösterirler. Levhaların hareket etmesine neden olan temel kuvvet aşağıdakilerden hangisidir demiş. Volkanik faaliyetler demiş A şıkkında, orojenik hareketler, epirojenik hareketler, buzul hareketleri, mantodaki konveksiyonel hareketler. Gençler doğru cevabımız E şıkkı. Biraz önce de söylemiştim, değinmiştim. Bu bilgiyi paylaşmıştım sizle. Ne dedik? Mantodaki konveksiyonel yani yükselim hareketleri üzerindeki yer kabuğunun e, parçalanmasına, bazı levhaların birbirinden uzaklaşıp bazı levhaların ise birbirine doğru yaklaşmasına yol açıyor. Doğru cevabımız E şıkkı. Geçiyorum hemen yedinci soruya. Aşağıdaki görselde iki kıtasal levhanın hareketi gösterilmiştir. Bu hareket sonucunda aşağıdaki yer şekillerinden hangisi oluşur demiş. Bakın gençler biraz önce mantodaki hareketlenme sonrasında iki e, levha, bazı levhaların karşılaştığını söylemiştik. Görselde iki tane e, kar, kıtasal levhanın karşılaştığını görüyoruz. Bunun sonrasında da ne oluşmuş gençler? Bakın e, yan basınca uğrayan araziler yükselerek sıra dağları ya da kıvrım dağları ne yapmış? Oluşturmuş. Bakıyoruz gençler, okyanus sırtları, sıra dağlar, cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Geçiyorum sekizinci soruma. Aşağıdakilerden hangisi kuaterner yani dördüncü jeolojik zaman arkadaşlar? Kuaterner dönemde meydana gelmiştir. Günümüzdeki iklimlerin oluşması. Gençler doğru cevabımız A şıkkı olacak. Günümüzdeki iklim koşulları dördüncü jeolojik zamanda yani kuaterner dönemde karşımıza çıkıyor. <coughs> Hemen diğerlerini de paylaşayım isterseniz. E, bilgi paylaşımı olsun gençler. Petrol madeninin oluşması üçüncü jeolojik zaman. Pangea kıtasının oluşması birinci jeolojik zaman. Taş kömürü yine birinci jeolojik zaman. Himalayaların oluşması üçüncü jeolojik zamana denk geliyor arkadaşlar.
Cevabımız A şıkkı. Dokuzuncu soruma bakıyorum hemen. Dokuzuncu soruda arkadaşlar, levhalar tıpkı suyun üzerinde yüzen bir sal gibi mantonun üzerinde dengededir. Levhaların ağırlıklarının artması veya azalması bu dengenin bozulmasına neden olur. Ağırlığı azalan levha yükselirken ağırlığı artan levha alçalır ve mantoya baskı yapar. Gençler epirojenezden bahsetmiş. Buna göre kıtasal bir levhanın ağırlığının artmasında olaylarından hangileri etkilidir? Gençler ağırlığın artması için levhanın üzerinde bir ağırlığın olması lazım. Ee, kıta üzerindeki bitki örtüsünün tahrip edilmesi, hayır arkadaşlar, eliyoruz bu öncülümüzü. Kıta üzerinde geniş buzul kütlelerinin oluşması, gençler bu bir ağırlığa sebep olur ve e, levhanın çökmesine yine sebep olur. Alacağız, bu öncülümüzü kabul ediyoruz. Ee, üçüncü öncülümüze baktığımızda kıta üzerindeki yüksek alanların dış kuvvetler tarafından aşındırılması. Gençler bu ağırlığın azalmasına, o yüzden levhanın yükselmesine sebep olur. O yüzden e, kabul edemeyeceğiz. Cevabımız yalnız iki. Yani Bursa şıkkı olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Hemen onuncu sorumuza geçiyorum. onuncu sorumuza baktığımızda hangisi yerin iç yapısı hakkında bilgi vermez? Deprem dalgaları verir. Volkanik patlamalar yine aynı şekilde, e, maden kuyuları, püskürük kayaçlar yine bilgi verir ama okyanus dalgaları gençler vermez. Kolay bir soru. Cevabımız E şıkkı olacak. Hemen on birinci soruma geçiyorum. Aşağıda yer kürenin farklı katmanlarına ait özellikler verilmiştir. Bu özelliklerin ait olduğu yer küre katmanları aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Bakalım gençler, bir de ne demiş? Sıcaklık ve yoğunluğun en fazla olduğu katmandır. Gençler yerin derinliklerine doğru her otuz üç metrede sıcaklığımız bir santigrat derece artıyor. E, yerin katmanlarını hatırlarsak en derindeki katmanımız hangisiydi? Çekirdek. O yüzden sıcaklığın ve yoğunluğun en fazla olduğu katman çekirdek olacak. Bakıyorum e, B, D ve E şıklarını eledik. A ve C kaldı geriye. İkinci öncülüme bakalım. Akışkan halde bulunan magma kütlesinden oluşmaktadır. Gençler magma mantoda yer alır. Mantoda unutmayacaksınız. E, magmayı çekirdekte zannediyorsunuz. Hayır arkadaşlar, mantoda yer alıyor. O yüzden ikinci öncülümüz mantoya karşılık gelecek. Cevabımız bu arada çıktı A şıkkı. Yer kürenin en dış katmanına da biz ne diyeceğiz gençler? Yer kabuğu diyeceğiz. Cevabımız A. Hemen e, son soruma geçiyorum. Yukarıdaki metinde bir ve iki numaralı boşluklara yazılması gereken kavramlar hangi seçenekte doğru verilmiştir demiş. Yer kabuğu yoğunlukları ve bileşimleri birbirinden farklı iki tabakadan oluşur. Bunlardan biri silisyum ve alüminyum bakımından zengin olan kıtasal ya da diğer adıyla granitik kabuk adı verilen tabakadır.
Bu tabakaya arkadaşlar bakın silisyum ve alüminyumdan meydana geldiği için siyal katmanı adı verilir. Bursa ya da Diyarbakır olacak cevabımız. Bakalım. Siyal adı verilir. Bu taba e, ikinci öncülümüze bakalım. Bu tabakada karalarda daha kalın iken okyanusların altında daha incedir. Diğeri ise silisyum ve magnezyum bakımından zengin olan okyanusal bazaltik kabuk adı verilen tabakadır. Bu tabakaya da sima, silisyum ve magnezyumdan meydana geldiği için sima katmanı adı verilecek. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Siyal ve sima katmanları olacak. Ee, gençler soru çözümü burada bitiriyorum. İnşallah faydalı olmuştur. Ee, kanalımızı takip etmeye devam edin. Videolarımızı beğenmeye devam edin arkadaşlar. Bir sonraki video çözümümüzle, soru çözümümüzle tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum arkadaşlar.